uzun program. 90 derece. En yüksek devirde sıkma. Renkliler. Oh pis. Kızlar, <laughs> gıçında sevmit olar inşallah. <laughs> bilmirəm. Kısa programda elemişim Sıkmasız 30 derece yapmışım. Eh, makine balacadır. Sizin yaşadığınız şato gibi büyük değildir Singe Hanım. Bana bak, bana bak senin çok dilin uzadı. Kesi o dili. Veririm eline. Kalk git bak. Hayatım bir sakin ol gözünü seveyim ya. Kızın elleri kirli git kendin bak. Sen bu düdüğün avukatı mısın? Düdük mü? Allah'ım ya Rabbim. Bu evin lady'si miyim, hizmetçisi miyim belli değil artık gel Paris kendimiz halledelim içimizi. Sen ne yapıyorsun ya? Ne tuhaf bir şey çıktın sen kardeşim ya? Kadına neden iki de bir de zartur zartur dav sokuyorsun ya? <gülüyor> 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 Hareketlere bak. Seviye yerlerde yani. Yerlerde. Eşe <laughs> cilve yap demişler. Kuyruk altından zartur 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 osurmuş. O ne sözü ki öyle. ha? Ben onun elini isi sudan soğuk suya koymura. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretmesin bayır gülü. Gene ne yaptın kıza? Ben hiçbir şey ellememişim. Ben bilmiyorum. Hiçbir şey ellememişim. Ben hiçbir şey yapmamışım ben. Ben hiçbir Hiç şey ellememişim. Hep de gözleri taşta hubble teleskopu gibi. Allah'ım hı hı. ya. 13-14 alyan anahtarı. Ne? Bulüs. Sarı Kara atmanın başı harap oldu. Danıştıram. bluz, Singe Hanım, Singe Hanım, bluz, çok yakışı danış oldunuz. Bana bak ben seni... Çık. Dur çat ben Hayatım bir dur yapma gözünü seveyim. Ama hizmeti yapma. Kimse? Benim canım Bulüs'ümü böyle bir şey yapamaz anladın mı? Aşkım Pars ya. Kemal. Efendim? Kemal derhal bu hizmetçi parçasına... Ya bir dur bir dur Allah aşkına simge bir dur hayatım tamam sakin ol ufamız yer için alırız olmazsa bunu Paris gel ya bana bak sen bak ya, ya <laughs> ne yapıyorsun sen ya elinde bıçakla geliyorsun ya aa delirdiniz mi siz ya vallahi kafama 1500 devirde sıktınız ya <laughs>